Allah razı olsun desteklerinizden dolayı.
Hepimize, hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Biz de inşallah mahcup olmayacağız.
Tabii ki rica ederim. İnşallah. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İsmim Selami Çağlayan. Çatak Güneyköy'de doğdum. on dört yaşında Avusturya'ya gittim. Orada gurbetçi olarak uzun yıllar çalıştık. Ve şimdi Türkeli, Türkeli Spor'a elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Ve gençlere ve çocuklara faydalı olmaya çalışacağım. Ben bu memleketin çocuğuyum.
Evet.
Ee, şimdi e, Türkeli'nin buna ihtiyacı vardır. Ondan dolayı eğer ben bunlara yardımcı olabiliyorsam benim için ne mutlu. Ben de şimdi elimden geldiği kadar e, benim de çorbada tuzum bulunursa belki biraz daha böyle iyi, iyi olacağından eminim. yirmi, yirmi yıl tır şoförlüğü yaptım. Onun yanında taksi şoförlüğü yaptım. Hobi olarak oto tamirciliği de <laughs> yaptım. İşte meslek çok aslında.
Tam hangi şehirde yaşıyoruz demiştiniz?
Avusturya, Vorarlberg, Dornbirn.
Aslında.
Bize, bize ilk vesile olan e, Ahmet Acar ve ve Bayram abi. Onlar e, böyle bir onlar evet onlar aynen aynen.
Esnaf Spor'u tanıttı size. Değil mi? Yapılan çalışmalardan.
Sonra işte Adem Şahin kardeşimiz.
Zaman zaman katılabilecek misiniz buradaki maçlara, karşılaşmalara?
Şimdi elimden geldiği kadar e, katılmaya çalışacağım tabii. Çünkü ben burada devamlı kalmadığım için e, pek bir şey diyemem ama buralarda olduğum zaman zarfında illaki zaman ayıracağım. Ve daha da başka yap, yapmamız gereken bir şeyler olursa onlara da elimden geldiği kadar destek vereceğim.
Esnaf Spor'la ilgili gelecek bir planlamanız var mı? Bunun haricinde, ana sponsorluk dışında.
İşte şu an şu an böyle bir küçük bir adımla başladık. Dediğim gibi ilerleyen zamanda hani duruma göre değerlendirme yapacağız.
Yeni sezon öncesi bir ana sponsorluk konusunda bir anlaşmaya varılmış. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet.
Orhan Başkanım.
Şimdi e, sağ olsun e, Selami Çağlayan dostumuz, kardeşimiz, yaşça e, eşit olduğumuz için kardeş ya da dost diyebilirim herhalde.
Evet tabii.
Şimdi ikimiz de, hepimiz de buranın çocuğuyuz. Sağ olsun e, iki seneden beri yeni bir yönetimiz. E, güzel e, girişimlerde bulunduk. E, stat olsun, e, soyunma odası olsun, e, her anlamda fiziki şartları Gün be gün üstüne koyarak düzeltmeye çalışıyoruz ve bu yolda da, bu uğurda da çok güzel yol kat ettik. Tek bir eksiğimiz kaldı. O da Allah nasip ederse tesis eksiğimiz var. Onunla ilgili de fizibilite çalışmalarını yap, yapıyoruz. Bitmek üzere. Bununla ilgili de düğmeye Eylül ayında basacağız Allah nasip ederse. İşte belediye başkanımız olsun, işte kardeşi Yasin Şahin olsun. Ee, bir takım bağlantılarımız da var. Beraber inşallah bir şeyler yapmaya çalışacağız. Selami Çağlayan kardeşimiz de Allah razı olsun. Ee, biz kendisine ulaştık. O da buranın evladı. Çatak Güney Köyü'nden. Türkeli'nin e, il Çatak Güney Köyü'nden. Bizi kırmadı sağ olsun. Hatır gönül işte Adem Şahin kardeşimiz, Ahmet Acar'la işte e, o da yönetimde Ahmet Acar kardeşimiz. Bir, bir konsorsiyum oluşturduk. Allah nasip ederse e, bu sene için bir ana sponsorumuz olarak e, Selami Çağlayan bizim e, Türkeli Esnafspor'un ana sponsorudur. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş senesini. Tabii bu bir başlangıç e, olması ümidiyle bizim ne kadar e, iyi şeyler yaparsak kendisinin de bize katkısı o kadar geniş olacağına inanıyoruz. Şu an için Bismillah bir başlangıç e, oldu ama biz e, kendimiz kendimizi inşallah Esnafspor olarak ispatlayacağız kendisine.
İnşallah. İnşallah.
Ve buradaki yapılan her şey Türkiye'nin gençleri, çocukları için. yüz otuz altı tane e, sekiz ila on beş yaş arası gençlerimiz var. E, ve birçoğu da yetenekli bunların içinden. Amacımız o içlerinden cımbızla birkaç tanesini çekip işte ülke futboluna kazandırabilmek. Tek şeyimiz bu. Yani burada bizim de maddi e, giderlerimiz oluyor. İşte Bayram abimin başkan yardımcısı kendisi sağ olsun. O da çok büyük destek veriyor. Ahmet Acar kardeşimiz ve ismini şimdiki hepsini sayamayacağım yönetimde on altı on yedi tane çok kıymetli kadim dostlarımız var. Her cenahtan. Bunu da dipnot olarak söylemek istiyorum. Yönetimimizde sağcısı, solcusu her cenahtan değerli kardeşlerimiz var. Çünkü bu bir spor, siyasetle hiçbir alakası olmayan bir etkinlik. Sonuçta benim de çocuğum var. Diğer başka görüşteki arkadaşımın da çocuğu var takımın içinde. Bizim hep bir olursak buradan bir tane bir cevher, bir yıldız çıkartabilirsek işte Arda Gülerler, işte Arda Turanlar niye çıkmasın? Ayancık'ta Hakan Ünsal çıktı. Ee, bizde niye çıkmasın yani? Onun için biz bu uğurda, bu yolda e, devam edeceğiz. Tekrar e, yönetimim, şahsım ve yönetimim adına Selami Çağlayan dostuma çok e, teşekkür ediyorum. Müteşekkiriz. İnşallah e, Rabbim bizi utandırmayacak. E, bu konuda elimizden gelen e, Mücadeleyi vereceğiz.
Bayram Başkanım, e, sizin de bu konuyla ilgili anlaşmayla alakalı.
Konuşmayı Orhan Başkanımız yaptı. Ben burada Selami arkadaşımıza, Selami Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten örnek bir davranış olarak bize ana sponsor oldu. Bizim de zaten çok ihtiyacımız olan bir konuydu. Ee, inşallah böyle dostlar sayesinde bu işi aşacağız ve iyi bir takım yapacağımıza inanıyorum bu sene. Türkiye'de de güzel bir takım seyrettireceğiz. İnşallah güzel bir maçlarımız olacak. Ee, bu konuda başarılı olabilirsek hep beraber mutlu olacağız inşallah.
Ee, bir de bir dipnot olarak bir şey söylemek istiyorum. Çok e, sağduyulu, duyarlı bir e, davranışın şu anda hep beraber yaşıyoruz. Kendisi gurbetçi, on üç on dört yaşlarında Avusturya'ya gitmiş. Emekçi bir abimizin oğlu. E, kendisi de yıllarını vermiş, çalışmış. Bize de bu konuda e, desteğini vermiş. Benim naçizane gurbetteki hali vakti yerinde olan, durumu iyi olan, sporu seven bu camiaya e, yardım etmelerini a, e, şöyle destek anlamında, yani yoksa biz kendi halimize de yaparız ama biz e, üstüne koymak istiyoruz. Çıtayı yükseltmek istiyoruz ve üç seneden beri altyapımız çok iyi durumda ve iki sene sonra dışarıdan hiçbir transfer yapmadan e, bu takımda on altı tane, on yedi tane gencimiz olacak Allah nasip ederse. Birkaç tane de cımbızla iyi bir transfer yapılır ve e, eski yıllarına e, kavuşacak diye düşünüyorum. E, bu, bu vesileyle e, Selami dostumla e, birlikte takımımıza destek e, verirlerse gurbetçi kardeşlerimiz e, çok memnun oluruz. E, bu arada tabii e, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah razı olsun desteklerinizden dolayı.
Hepimize, hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Biz de inşallah mahcup olmayacağız.
Tabii ki rica ederim. İnşallah. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun.